Gece her zamanki gibi çökmüştü şehrin üzerine. Sokaklar sessizdi ama ölü değildi. Taş döşeli yollar boyunca uzanan evlerin pencerelerinden sızan loş ışıklar, içeride hayatın hala devam ettiğini gösteriyordu. Bir fırının bacasından ince bir duman yükseliyor, bir hanın avlusunda atların ayak sesleri yankılanıyordu. Kimse bu gecenin diğerlerinden farklı olduğunu bilmiyordu. Kimse sabah olduğunda bu şehrin artık yalnızca bir isimden ibaret kalacağını tahmin etmiyordu. Burası dönemin ticaret yolları üzerinde yer alan, surlarla çevrili binlerce insanın yaşadığı bir yerleşimdi. Limanı, pazarları, tapınakları, hanları ve dar sokaklarıyla canlı bir şehir. Haritalarda adı geçen, vergi kayıtlarında satır satır hesaplanan, krallıklar arasında el değiştirmiş ama her seferinde yeniden ayağa kalkmış bir şehir. İnsanlar burada doğmuş, burada evlenmiş, burada ölmüştü. Hayat yavaş ama kararlı bir şekilde akıyordu. O gece de öyleydi. Bir evde yaşlı bir adam lambanın titrek ışığında el yazması bir metni okuyordu. Yan odada torunu uyuyordu. Bir başka sokakta bir kadın ertesi gün satacağı kumaşları katlıyor, dükkanını açacağı saati hesaplıyordu. Liman tarafında nöbet tutan askerler, denizden gelen serin rüzgara pelerinlerini daha sıkı sarıyorlardı. Hiçbiri endişeli değildi. Hiçbiri kaçmaya hazırlanmadı. Çünkü kaçmaları gereken bir şey olduğundan habersizdiler. Şehrin kapıları kapalıydı. Nöbetçiler yerindeydi. Surlar sağlam görünüyordu. Dışarıdan bakıldığında her şey olması gerektiği gibiydi. Ama o gecenin ilerleyen saatlerinde, kroniklerde yalnızca birkaç cümleyle geçen, arkeologların yüzyıllar sonra anlamlandırmaya çalışacağı bir şey başladı. İlk olarak sesler kesildi. Gece kuşlarının ötüşü, rüzgarın dar sokaklarda çıkardığı uğultu, uzaktan gelen dalga sesleri hepsi bir anda yok oldu. Bu normal bir sessizlik değildi. Doğanın kendi nefesini tutması gibiydi. Modern çağda yaşayanlar için bu tarif edilmesi zor bir histir ama eski toplumlar için bu uğursuzluğun habercisi sayılırdı. Çünkü onlar sessizliğin çoğu zaman bir felaketin öncüsü olduğunu bilirlerdi. Bazı kaynaklara göre o gece şehirde bulunan birkaç kişi bir şeylerin ters gittiğini fark etti. Ama bu fark ediş kaçmaya ya da önlem almaya yetecek kadar uzun sürmedi.
Sonrasında ne olduğu konusunda tarihçiler tam anlamıyla fikir birliğine varabilmiş değil. Çünkü sabah olduğunda şehirde tek bir canlı bile bulunamadı. Güneş doğduğunda şehir kapıları hala kapalıydı. Surlar yıkılmamıştı. Evler yanmamıştı. Sokaklar kanla dolu değildi. Ne bir savaşın izi vardı ne de büyük bir doğal felaketin açık kanıtı. Ama insanlar yoktu. Binlerce insan, kadınlar, erkekler, çocuklar, yaşlılar, hepsi yok. İlk girenler bunu anlamakta zorlandı. Çünkü şehir terk edilmiş bir harabe gibi değildi. Sofralar kuruluydu. Bazı evlerde yemekler yarım bırakılmıştı. Fırınlarda yanmaya devam eden küllere rastlandı. Bir hanın avlusunda bağlı atlar vardı ama sahipleri ortada yoktu. Tapınakta mumlar sönmüştü ama dua edenler kaybolmuştu. Bu detay olayın en ürkütücü yönlerinden biriydi. Eğer şehir boşaltılmış olsaydı, insanlar yanlarına eşyalarını alırdı. Eğer bir saldırı olsaydı, izler olurdu. Eğer bir hastalık salgını olsaydı, cesetler bulunurdu. Ama burada hiçbir açıklama tam olarak yerine oturmuyordu. İlk kayıtlar bu şehre günler sonra gelen bir ticaret kafilesine aittir. Kafile kapıların kapalı olmasına rağmen içeriden hiçbir ses gelmediğini fark eder. Normalde böyle bir şehirde sabah saatlerinde hareket olurdu. Pazar kurulurdu. Limandan sesler yükselirdi. Ama o gün kapıların ardında sadece sessizlik vardı. Kapılar zorla açıldığında içeride karşılaştıkları manzara hafızalara kazındı. Bir şehir tüm ruhunu kaybetmiş gibiydi. İnsan eliyle yapılmış her şey yerli yerindeydi ama insanın kendisi yoktu. Bu olay kısa sürede çevre yerleşimlere yayıldı. Başta kimse inanmadı. Abartıyorlar dendi. Ya bir saldırı oldu ve cesetleri götürdüler diye düşünüldü. Ama şehre giren herkes aynı şeyi söylüyordu. Orada ölüm yoktu. Kaçış yoktu. Mücadele yoktu. Sadece ani ve mutlak bir yok oluş vardı. Kronikler bu noktadan sonra çelişmeye başlar. Bazı kaynaklar şehir halkının gece yarısı bir emirle toplandığını yazar. Kim verdi bu emri, neden verildi bilinmez. Bazıları gökyüzünde garip bir ışık görüldüğünü iddia eder. Kimi metinlerde ise zehirli bir havadan söz edilir. Ama bunların hiçbiri tek başına yeterli değildir. Arkeolojik bulgular da en az yazılı kaynaklar kadar kafa karıştırıcıdır.
Yapılan kazılarda toplu mezarlara rastlanmamıştır. Ani bir yıkımı gösteren deprem katmanları bulunmamıştır. Yangın izleri yoktur. Şehir sanki bir düğmeye basılmış gibi bir anda boşalmıştır. Modern tarihçiler için asıl sorun da budur. Çünkü tarih genellikle iz bırakır. İnsanlar öldüğünde kemikler kalır. Şehirler yok olduğunda enkaz kalır. Ama burada iz yoktur. Ve iz yokluğu bazen izden daha güçlü bir kanıttır. Bu yüzden bazı akademisyenler olayın bir gecede değil, çok kısa bir zaman aralığında gerçekleştiğini düşünür. Belki birkaç saat, belki daha az. İnsanların direnmeye bile fırsat bulamadığı bir zaman dilimi. Peki ama bu nasıl mümkündü? Bu sorunun cevabını arayanlar şehrin geçmişine dönmek zorunda kaldı. Çünkü hiçbir felaket sebepsiz ortaya çıkmaz. Ve bu şehrin geçmişi göründüğünden çok daha karanlıktı. Kuruluşundan itibaren bu şehir stratejik bir noktadaydı. Ticaret yolları üzerinde olması onu zenginleştirdiği kadar hedef haline de getirmişti. Yüzyıllar boyunca farklı güçler bu şehri ele geçirmek istemişti. Kuşatmalar yaşanmış, anlaşmalar imzalanmış, ihanetler görülmüştü. Ama şehir her seferinde ayakta kalmıştı. Ta ki o geceye kadar. Bazı eski metinlerde şehir halkının son yıllarda huzursuz olduğuna dair işaretler vardır. Yönetici sınıfla halk arasında gerilimler yaşandığı, ağır vergilerin insanları bunalttığı, dini anlaşmazlıkların arttığı yazılıdır. Bu bilgiler tek başına bir yok oluşu açıklamaz ama bir şeyi gösterir. Şehir zaten kırılgan bir dengede duruyordu. Ve bazen tarihte büyük felaketler en küçük kıvılcımla başlar. Ama burada kıvılcım bile yoktur. İşte bu yüzden bu şehir tarih boyunca sadece yok olan şehir olarak değil, anlaşılamayan şehir olarak da anılmıştır. Ve hikaye aslında tam bu noktada başlar. Çünkü bu şehir neden yok oldu sorusu kadar, nasıl yok olduğu sorusu da insanlık tarihinin en büyük bilinmezlerinden biridir. Şehrin neresi olduğu sorusu bu gizemin en çetrefilli noktasını oluşturur. Çünkü kaynaklar olayın kendisi kadar belirsizdir. Elimizde net bir şehir adı yoktur. Ama bu ortada hiçbir ipucu olmadığı anlamına gelmez. Aksine farklı dönemlere ve coğrafyalara ait kayıtlar tek bir noktada yoğunlaşır. Ve bu yoğunlaşma tarihçileri yüzyıllardır aynı bölgeye geri dönmeye zorlar.
Bu şehrin Akdeniz dünyasında büyük ticaret yollarının kesiştiği bir noktada yer aldığı konusunda neredeyse fikir birliği vardır. Limanlı bir şehir olması, hem deniz hem kara ticaretine açık olması, ani yok oluşu daha da tuhaf hale getirir. Çünkü böyle bir şehir normal şartlarda yavaş yavaş terk edilir, bir gecede değil. En güçlü adaylardan biri Doğu Akdeniz kıyılarında bugünkü Anadolu ile Levant arasındaki hatta yer alan antik bir liman kentidir. Bazı Roma ve Bizans kronikleri adını doğrudan vermeden gece sessizliğinde kaybolan şehirden söz eder. Metinlerde tekrar eden bazı detaylar dikkat çekicidir. Surların sağlam kalması, limanın kullanılabilir durumda olması, evlerin ve kamusal yapıların bozulmamış olması, insanlara dair hiçbir kalıntının bulunmaması. Bu tarif bilinen birçok terk edilmiş şehirle uyuşmaz. Örneğin savaşla yok olan şehirlerde yanık katmanları vardır. Depremle yıkılan şehirlerde enkaz altında iskeletler bulunur. Salgınla terk edilen yerlerde toplu mezarlar ya da en azından gömülmemiş cesetler olur. Buradaysa hiçbiri yoktur. Bazı araştırmacılar bu şehri antik kaynaklarda geçen ama yeri tam olarak tespit edilemeyen bir Roma eyalet kentiyle ilişkilendirir. Bu kent resmi kayıtlarda bir noktadan sonra aniden vergi vermeyi bırakmıştır. Normalde bu isyan ya da yıkım anlamına gelir. Ama aynı dönemde şehirle ilgili yıkıldı ya da ele geçirildi ifadesi yoktur. Sadece sessizlik vardır. Bu sessizlik tarihçiler için büyük bir alarmdır. Çünkü imparatorluklar yıkılan şehirleri kaydeder. Ama kaybolan şehirler çoğu zaman göz ardı edilir. Bir başka güçlü teori, şehrin bugünkü Güney Anadolu ile Kuzey Suriye arasında bir yerde olduğu yönündedir. Bu bölge tarih boyunca defalarca el değiştirmiş, savaşlara sahne olmuş ama aynı zamanda ticaretin kalbi olmuştur. Üstelik bu bölgede arkeolojik kazılar sırasında insansız ama bozulmamış yerleşimler bulunmuştur. Evler, tapınaklar, yollar, her şey var ama insan yoktur. Burada ilginç olan şudur. Bazı kazılarda günlük hayata dair izler yarım kalmış halde bulunmuştur. Bir ocakta yarım yanmış odun, bir masada bırakılmış kaplar, bir dükkanda sayılmayı bekleyen paralar. Bunlar, insanların planlı bir göçle değil, ani bir şekilde ortadan kaybolduğunu düşündürür.
Peki neden tek bir şehir adı verilemiyor? Çünkü bu olay büyük ihtimalle yerel değil, dönemsel bir felaketin sonucudur. Yani aynı zaman diliminde birden fazla yerleşim etkilenmiş olabilir. Ama yalnızca biri kayıtlarımıza bu kadar net bir yok oluş olarak yansımıştır. Bazı bilim insanları bu noktada doğal ama alışılmadık bir felaket ihtimali üzerinde durur. Örneğin ani ve yoğun bir gaz salınımı. Volkanik ya da jeolojik hareketler sonucu açığa çıkan zehirli gazlar, modern çağda bile kitlesel ölümlere yol açmıştır. Üstelik böyle bir durumda insanlar dışarı kaçamaz, sessizce hayatlarını kaybederler. Ancak bu teori, cesetlerin neden bulunmadığını açıklamakta yetersiz kalır. Bir diğer ihtimal, zorunlu ve ani bir tahliyedir. Ama bu kadar kısa sürede binlerce insanın hiçbir iz bırakmadan taşınması neredeyse imkansızdır. Üstelik tahliye edilen şehirlerde genellikle askeri ya da idari kayıtlar bulunur. Burada böyle belgeler yoktur. Bazı tarihçiler daha rahatsız edici bir ihtimali dile getirir. Şehir halkı esir alınmış olabilir. Büyük bir güç gece yarısı sessiz bir operasyonda şehri ele geçirmiş ve halkı başka yerlere taşımış olabilir. Antik çağda bu nadir değildir. Ama bu ölçekte ve bu sessizlikte olması olayın istisnai olduğunu gösterir. İşte bu yüzden bu şehir bugün hala tek bir noktayla işaretlenemez. Haritalarda kesin bir yeri yoktur ama tarihin karanlık bölgelerinde güçlü bir gölgesi vardır. Ve belki de en ürkütücü olan şudur. Bu şehir gerçekten yok olmuş olabilir. Fiziksel olarak değil ama hafızalardan bilinçli olarak silinmiş olabilir. Çünkü bazı yok oluşlar anlatıldığında tehlikeli hale gelir. Bu şehirle ilgili en tuhaf şeylerden biri, yok oluşundan sonra değil, yok oluşu anlatan metinlerin başına gelenlerdir. Çünkü bu olay zamanla yalnızca bir felaket hikayesi olmaktan çıkmış, adeta sakınılan bir bilgiye dönüşmüştür. Antik dünyada tarih yazımı süreklidir. Büyük savaşlar, depremler, salgınlar ayrıntılı biçimde kayda geçer. Ama bu şehir söz konusu olduğunda kayıtlar ya yarım bırakılmıştır ya da bilinçli olarak muğlak ifadelerle geçiştirilmiştir. Bazı kroniklerde sadece tek bir cümle vardır. Ve o yıl kıyıdaki şehir sessizliğe gömüldü. Bu kadar. Ne bir açıklama, ne bir neden, ne de bir sonuç.
Bazı el yazmaları incelendiğinde daha da ilginç bir durum ortaya çıkar. Metinlerin belirli bölümleri kazınmış, üzerleri silinmiş ya da başka metinlerle kapatılmıştır. Bu, antik çağda sıkça başvurulan bir yöntemdir. Tehlikeli kabul edilen bilgiler tamamen yok edilmez. Bunun yerine erişilmesi zor hale getirilir. Böylece bilgi ortadan kalkmaz ama sıradan insanların eline de geçmez. Bu şehirle ilgili metinlerde yapılan tam olarak budur. Özellikle Geç Roma ve erken Bizans dönemine ait bazı dini metinlerde ibretlik şehirlerden söz edilir. Adları verilmez, yerleri tarif edilmez. Ama anlatılan olaylar dikkat çekicidir. Bir gecede boşalan, halkı kaybolan, ardından uzun süre lanetli kabul edilen şehirlerden bahsedilir. Bu şehirlerin Tanrı'nın sessiz uyarısı olduğu yazılır. Ancak modern tarihçiler bu açıklamaların gerçek nedeni gizlemek için kullanılmış olabileceğini düşünür. Çünkü dini anlatılar açıklanamayan olayları anlamlandırmanın en güvenli yoludur. Eğer bir şeyin nedeni bilinmiyorsa ona kutsal bir anlam yüklenir ve sorgulanması engellenir. Bu noktada şu soru ortaya çıkar. Gerçek neden neydi ve neden saklandı? Bazı tarihçiler bu şehirde yaşananların dönemin güç dengelerini sarsacak kadar önemli olduğunu savunur. Eğer bir imparatorluk halkını koruyamadığı bir şehri açıklamak zorunda kalırsa otoritesi sorgulanır. Bu yüzden şehir yok oldu demek yerine şehir artık yok demek tercih edilmiştir. Aradaki fark küçüktür ama anlamı büyüktür. Bir başka görüşe göre ise olay askeri değil, biyolojik ya da çevresel bir felakettir. Ancak bu felaketin nedeni açıklanırsa benzer şehirlerde panik başlayacaktır. Bu yüzden bilgi bastırılmıştır. Antik dünyada panik çoğu zaman felaketten daha yıkıcıdır. Modern çağda yapılan kazılar bu sessizliğin nedenini daha da karmaşık hale getirir. Çünkü bu bölgedeki bazı yerleşimlerde insan iskeletleri yerine yalnızca hayvan kemiklerine rastlanmıştır. Bu da insanların hayvanlardan önce ya da onlardan farklı bir kader yaşadığını düşündürür. Eğer bir felaket hayvanları da öldürseydi, onların kalıntıları da insanlarla birlikte bulunurdu. Ama burada durum böyle değildir. Bu ayrıntı özellikle jeologların dikkatini çekmiştir. Bazı uzmanlar bu bölgede geçmişte ani ve yoğun gaz çıkışları yaşandığını öne sürer. Karbondioksit ya da benzeri ağır gazlar özellikle gece saatlerinde yer seviyesinde birikir. İnsanlar uykudayken bu gazı fark edemez. Ancak böyle bir durumda bile cesetlerin bulunması beklenir. Ama bu şehirde ceset yoktur.
Bu noktada daha rahatsız edici bir ihtimal gündeme gelir. Ya insanlar ölmediyse? Bu soru uzun süre ciddiye alınmamıştır. Çünkü tarih kaybolmadan çok ölümle ilgilenir. Ama bazı kayıtlar şehir halkının hayatta ama şehirden uzakta olabileceğini düşündürür. Bazı uzak bölgelerde kökeni belirsiz, aynı dönemde ortaya çıkan büyük nüfus artışları tespit edilmiştir. Bu insanlar nereden gelmiştir? Kayıtlarda bu göçün nedeni neden yazmaz? Belki de cevap bu şehirle birlikte gömülmüştür. Bazı metinlerde olaydan sonra bu bölgeye yerleşmenin uzun süre yasaklandığı görülür. Resmi bir yasak yoktur ama halk arasında oraya gidilmez anlayışı yaygındır. Bu tür söylentiler genellikle bir şeylerin gerçekten yaşandığı yerlerde ortaya çıkar. İnsanlar bilmediklerinden korkmaz, yarım bildiklerinden korkar. Şehir zamanla haritalardan silinmiştir. Yeni haritalarda adı yoktur. Eski haritalarda ise ya üzeri çizilmiştir ya da başka bir adla değiştirilmiştir. Bu da bize şunu gösterir. Yok oluş yalnızca fiziksel değil, hafızasal bir yok oluştur. Ve belki de asıl felaket budur. Çünkü bir şehir insanlarıyla yaşar. İnsanları unutulduğunda, taşları ne kadar sağlam olursa olsun o şehir gerçekten ölür. Yüzyıllar boyunca bu şehir, tarih kitaplarının kenar boşluklarında kaldı. Adı anılmadı, yeri netleştirilmedi, üzerine büyük tartışmalar açılmadı. Ta ki modern arkeoloji geçmişe bakma biçimimizi kökten değiştirene kadar. Kedir yüzyılın sonlarına gelindiğinde Akdeniz ve Yakın Doğu'da yapılan sistemli kazılar, tarihin yalnızca yazılı metinlerden ibaret olmadığını göstermeye başladı. Toprak, susturulmuş hikayeleri saklıyordu ve bazı hikayeler yazılı kaynaklardan çok daha yüksek sesle konuşuyordu. Bu dönemde keşfedilen bazı yerleşimler tarihçileri huzursuz etti. Çünkü bu şehirler yıkılmış değildi. Terk edilmiş de sayılmazlardı. Daha çok yarım bırakılmışlardı. Duvarlar sağlamdı, sokaklar açıktı. Ama yaşam izleri bir noktada aniden kesiliyordu. Tıpkı o kayıp şehir gibi. Bu benzerlik tek bir soruyu doğurdu. Ya bu şehir yalnızca bilinen ilk örnekse?
Jeofizik çalışmalar bu soruyu daha da güçlendirdi. Özellikle Doğu Akdeniz hattında yapılan yeraltı taramalarında belirli dönemlere ait ani boşalmalar tespit edildi. Yerleşim katmanları arasında normalde olması gereken geçiş izleri yoktu. Bir tabakada hayat vardı, bir üst tabakada yoktu. Arada yavaş bir çöküş değil, keskin bir kopuş söz konusuydu. Bu, arkeoloji için alışılmadık bir durumdur. Çünkü şehirler genellikle yavaş yavaş ölür. Ekonomi çöker, nüfus azalır, evler terk edilir. Ama burada sanki biri bir çizgi çekmiş ve buradan sonrası yok demiş gibiydi. Uydu görüntüleriyle yapılan modern analizlerde tabloyu değiştirmedi. Aksine daha da karmaşık hale getirdi. Bazı bölgelerde antik şehir planlarına birebir uyan ama yüzeyde hiçbir kalıntı göstermeyen alanlar tespit edildi. Yani şehirler vardı ama görünmüyordu. Ya toprak tarafından yutulmuşlardı ya da bilinçli olarak üzerleri kapatılmıştı. İşte tam bu noktada bazı araştırmacılar rahatsız edici bir ihtimali dile getirmeye başladı. Bu şehirler yok olmamıştı. Ortadan kaldırılmıştı. Bu iddia elbette büyük bir dikkatle ele alınmalıdır. Çünkü tarihte hiçbir iddia kanıt olmadan kabul edilemez. Ama şu soru göz ardı edilemez. Eğer bir şehir bir imparatorluk için büyük bir utanç ya da tehlike oluşturuyorsa, onu anlatmak yerine unutturmak daha kolay değil midir? Bazı Roma ve Bizans belgelerinde boşaltılan bölgeler ifadesi geçer. Ama bu boşaltmalar genellikle savaş öncesi savunma stratejileriyle ilgilidir. Buradaki durum farklıdır. Çünkü ne bir savaş kaydı vardır ne de bir savunma hazırlığı. Sadece insanlar yoktur. Modern bilim olası senaryoları tek tek ele alır. Doğal afet ihtimali tekrar masaya yatırılır. Büyük bir deprem, tsunami ya da ani çevresel felaket. Ancak bu tür olaylar mutlaka fiziksel iz bırakır. Burada ise doğa bile suskundur. Toprakta çökme yoktur. Deniz seviyesinde ani bir değişim kaydı yoktur. Bitki örtüsü felaket sonrası hızlı bir toparlanma göstermemiştir. Çünkü ortada toparlanacak bir yıkım yoktur. Bu da bizi yeniden insana getirir. Bazı antropologlar bu şehir halkının zorla yer değiştirilmiş olabileceğini savunur.
Antik dünyada özellikle sınır bölgelerinde yaşayan halkların başka yerlere sürülmesi bilinen bir uygulamadır. Ama bu genellikle aylar süren bir süreçtir ve kayıt altına alınır. Ayrıca böyle bir durumda şehir daha sonra yeni bir nüfusla doldurulur. Ama bu şehirde böyle bir şey olmamıştır. Şehir olduğu gibi bırakılmıştır. Bu durum bazı bilim insanlarını şu sonuca götürür. Burada yaşanan şey tekrar edilmesi istenmeyen bir olaydır ve tekrar edilmemesi için unutulması gerekiyordur. Bu noktada dikkat çeken bir başka detay da şudur. Olaydan sonra bu bölgedeki şehir planlaması değişmiştir. Yeni kurulan yerleşimler eski ticaret yollarından bilinçli olarak uzak tutulmuştur. Limanlar başka noktalara kaydırılmıştır. Sanki biri haritayı yeniden çizerken bu bölgenin üzerini özellikle çizmiştir. Bu bir tesadüf müydü? Yoksa o gece yaşananlar yalnızca bir şehrin değil, bir düşüncenin de sonu muydu? Belki de bu şehir döneminin sınırlarını zorlayan bir yerdi. Belki siyasi, dini ya da sosyal olarak fazla ilerideydi. Ve bazı ilerlemeler her zaman hoş karşılanmaz. Tarih yalnızca kazananların değil, sessizce kaybettirilenlerin de hikayesidir. Ve bu şehir sessizce kaybettirilmiş olabilir. Bu şehrin hikayesi aslında hiçbir zaman tam olarak anlatılmadı. Çünkü bazı hikayeler anlatıldıkça eksilir. Bu da onlardan biridir. Elimizde ne kesin bir yer adı vardır, ne net bir tarih, ne de tartışmasız bir neden. Ama bazen tarih cevapları değil, boşluklarıyla konuşur. Ve bu şehir o boşluklardan biridir. Bir gecede yok olan bu yerleşim, bize insanlık tarihinin en rahatsız edici gerçeklerinden birini hatırlatır. Her şey kayda geçmez. Her felaket anlatılmaz. Bazı olaylar yaşandıktan sonra bilinçli olarak sessizliğe gömülür. Çünkü hatırlanması dönemin düzenini tehdit eder. Bu şehir büyük bir yıkımla değil, bir suskunlukla yok olmuştur. Eğer burada bir savaş yaşansaydı, kazananlar anlatırdı. Eğer bir felaket olsaydı, ders çıkarılırdı. Eğer bir salgın olsaydı, önlem alınırdı. Ama burada hiçbir şey yoktur. Sadece boş sokaklar, yarım kalmış hayatlar ve cevapsız sorular vardır.
Bu da bize yaşananların sıradan olmadığını gösterir. Belki insanlar öldü, belki götürüldü, belki kaçtı. Ama hangisi olursa olsun sonuç değişmez. Bir şehir sabaha ulaşamamıştır. Bugün modern bilim bu tür olaylara soğukkanlı yaklaşmaya çalışır. Verilere bakar, ihtimalleri sıralar, kesin konuşmaktan kaçınır. Ve bu doğrudur. Çünkü kesinlik her zaman gerçeği taşımaz. Ama bilimin bile durup düşündüğü anlar vardır. İşte bu şehir o anlardan biridir. Çünkü ne kadar kazarsanız kazın, insanın olmadığı bir şehirle karşılaşırsınız. Ne kadar okursanız okuyun, anlatılmaktan kaçınılan bir olayla yüz yüze gelirsiniz. Ve bu durum tek bir coğrafyaya ya da tek bir döneme ait değildir. Tarih boyunca benzer sessizlikler tekrar eder. İnsanlık bazen hatırlamak yerine unutmayı seçer. Belki de bu şehir bize şunu anlatıyordur. Uygarlık yalnızca taşlarla ve duvarlarla ayakta durmaz. Onu var eden şey hafızadır. Ve hafıza silindiğinde en büyük şehirler bile bir gecede yok olabilir. Bugün haritalarda olmayan bu yer aslında tamamen kaybolmuş değildir. Çünkü hala sorular sordurur, hala rahatsız eder, hala nasıl ve neden dedirtir. Ve tarih için bundan daha güçlü bir varlık biçimi yoktur. Bu şehir belki bulunmayacak. Belki adı asla öğrenilmeyecek. Belki nedeni hiçbir zaman kesinleşmeyecek. Ama varlığı yokluğuyla kanıtlıdır. Ve belki de en doğru kapanış şudur. O gece yalnızca insanlar kaybolmadı. Bir şehrin sesi sustu ve bazı sessizlikler yüzyıllar boyunca yankılanır.